Bir daha bak bakayım bir. Benimkine dokunma hiç. Sen telefona bildirim geldi mi? Heh, güzeldi herhalde.
Düzelmiş olması lazım ya. Dışarıda kar yağmıyor.
Bu canlı yayını yapacağım bugün kesinlikle. Kesilse de kesilmese de yapacağım.
Geldi bildirim.
Geldi değil mi? Heh.
Kardan ya, dışarı kar yağdı ya. Her taraf buz.
Çok kar var değil mi dışarıda?
Buz dışı.
Ama yapacağım bu canlı yayını. Vallahi Ömer'im bağlantı kesildi. Dışarıda çok yüksek kar var ya. Fatih dışarıdaki çadırdaki karları temizlemeye çıktı dışarı. Karı temizledi, ondan sonra açıldı. 4.5G üzerinden Wi-Fi üzerinden bağlantı yapıyoruz. Dışarıda çocuk gitti, karı temizledi. Acayip bir şekilde bir de soğuk var dışarıda. Herhalde zannedersem bir sıkıntı olmayacak herhalde zannedersem. Sıkıntı olmaz inşallah ya. Bugün dedik burada bir dün deneme yaptıydık ya. Dün video çektiydik canlı yayını.
Kar.
Bir deneme maksatlı. O zaman kar yağıyordu. Şimdi dün geceden beri kar yağınca iş değişti işin gerçeği. Ya bir şekilde şu canlı <laughs> yayını yaptırmayan biri var. Ya da bizi zorlayan bir şey var herhalde zannedersin. Ama devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Yapacak bir şey yok.
Yok 4.1.
Güzel kardeşlerim. Öncelikle şöyle bir konuya gireyim. Ordu'dan bir kardeşimiz var, Yalçın. Reklam danışmanlık şirketi. Konuya böyle gireyim. Kardeşimiz buraya geldi. 3 gün burada misafirimiz oldu. Biraz sohbet muhabbet ettik burada, ortamlar konuştuk. Kardeşimiz de 1,5-2 yıldır solucan gübresi hakkında araştırmalar yapıyormuşmuş işin gerçeği. Buraya dolu bir şekilde geldi. Bizim buradaki çok bilgimize de fazla ihtiyacı yoktu. Dolu bir şekilde geldi. Kardeşimiz danışmanlık şirketi kurdu burada. Ve bizim bilmediğimiz konuları, sistemin yabancı olduğumuz konuları kardeşimiz üstesinden gelecek o göreve kendini adadı. Ve solucan gübresinin reklam branşında daha yüksek derecede bizim tanıtımımızı sağlamak için ve de bizim başlattığımız insanların tanıtımını sağlamak için güzel bir yapı oluşturmasını uğraşıyoruz. Hazırlığındayız. Solucan gübresi şu anda bilindiği gibi çok yararlı bir şey olmasına rağmen insanlarımızın çiftçi kardeşlerimize yüksek derecede anlatamamadığından dolayı bazı kardeşlerimiz sıkıntı çekiyor ama biz bu sıkıntıların da kardeşlerimizden gelen telefonları görünce bu sıkıntıları nasıl aşabiliriz düşünürken Yasin kardeşimiz çıktı geldi buraya.
Tam arayış içindeyken kardeşimiz gelince buraya, Yalçın kardeşimiz arayış içinde olunca imdadımıza yetişti ve Allah'ın izniyle çok güzel bir çalışmalar yapmaya başladık. Ve o çalışmalar neticesinde gerçekten güzel bir ortamlar sağlayacağız. Çünkü bizim en çok bu işte ihtiyacımız olan şey reklamdı. Ve reklam olmadan hiçbir işin olmadığını gördük. YouTube kanalımızda biz anlatımlar yapıyoruz lakin gerektiği kadar anlatım yapamamışız demek ki. Çünkü normalde program var bizde. İzlenme oranlarına baktığımızda YouTube 5.6 ön planda gösteriliyor. %95-94 olaraktan da diğer kanallar üzerinden YouTube kanalımız izlenim yapıyor. Ve bunun neticesinde kardeşimizin yapacağı olduğu sistem bambaşka bir sistem olacak. Ve işimizi daha güzel tanıtım, uygulama yöntemleriyle güzel bir şekilde yukarılara taşıyacağına kanaatimiz geldi. Ve o yolda devam ediyor kardeşimiz. Bu kardeşimizi Allah'ın izniyle Japonya'dan geldiydi. Kardeşimiz Türkiye'de şu anda ve bu iş üzerine yoğunluk vermeye başladı ve bizimle bir şekilde adım attı. Kardeşimizden Allah bin bir razı olsun. Yalçın kardeşimizden, reklam danışmanlık şirketi. Allah bin bir razı olsun. O kardeşimiz de bilgili, kültürlü. Bundan dolayı bu kardeşimiz bizim işimizi sapasağlam yürüteceğine inanıyoruz. Düzeldi, düzeldi, düzeldi. Tamam, gitti, geri düzeldi. Ekranda gördüm.
İnternetten gittiydi ya.
Evet. Ve Allah'ın izniyle işimize bu baharın bomba gibi bir gireceğiz. Şu kar yağmadan önce müthiş bir şekilde aşırı derecede çalışmalar yaptıydık. Ve bu çalışmalar neticesinde farklı yollar denemeye başladık. Geçenlerde biliyorsunuz en son çektiğim videoda ufakçana ucunu gösterdim. Neyler? Çünkü düşman dahi olsa, düşmanımız dahi olsa, bu işi tanıtsa mutlaka ve mutlaka hepimize faydası olacağına emin olabilirsiniz yani. Bu işte herkes elini taşın altına koymak zorunda ve insanlara doğru bir şekilde anlatıp ve uygulamak zorundadır biliyorsunuz. Bu işte herkes, bu işe başlayan herkes sorumludur bu işine. Bu işe gerçekten gönül veren insanlar benim gibi fedakarlık yapmak zorundalar. Yani şu anda düşünün, bak tesisteyiz. Bugün cumartesi akşamı. Evdeki internetten dolayı bir problem olduydu. Elemanımız bilgisayardan anladığı için canlı yayını burada yapalım dedi. Ve gayet de güzel bir şey oldu yani. Şu anda ekmek teknemizdeyiz. Canlı yayın yapıyoruz.
Kar yağmasa.
Kar yağmasaydı daha güzel olacaktı aslında da. Ama hayırlısı olsun.
Şimdi güzel kardeşlerim, daha yeni ki giriş geliş konuşmamın sonunu gördünüz yani. Bizim şu andaki maksadımız solucan gübresini en güzel bir şekilde nasıl tanıtabiliriz? Amacımız o. Şu anda bak 2-2,5 sene oldu. İlk önceki videolarımda seyredin. İlk önceki videolarımda seyredin. Şu anki videomdaki saçımdaki aklara bakın. İlk videoma bakın. Bu işe başladığımda ve şimdiki saçımdaki aklara bakın. Ben kendimi şu anda ekranda gördüğüm için çok yüksek derecede saçlarımda ak olduğunu gördüm. Ve sadece bu iş üzerine yüklendim. Bu işin A'sından Z'sine varıncadaki tamamen kimyasını araştırdım. Nasıl olacak, nasıl bitecek, nasıl insanlara daha iyi tanıtabiliriz? Bunlarla uğraştık. Üzerimizde çok yüksek derecede ağır bir yük olduğunu da ben biliyorum. Bu yükten şimdi hepsinden nebze nebze yararlanıyoruz. Tamamlamaya çalışıyoruz. Üzerimde çok yük var. Ben şu anda yükü seviyorum. Ve de bu üzerimdeki yükün olmasından da gurur duyuyorum. Niçin gurur duyuyorum? Onu söyleyeyim size. Yaptığımız işe tamamen inanıyorum. Yaptığımız işe tamamen inanıyorum ve güveniyorum bu işe. Bu iş bizim memleketimizi tamamen kurtaracak. Biz hiçbir gün başlayalı beri bir geri adım atmadık. Sürekli ileriye doğru, sürekli ileriye doğru gittik. Allah'ıma şükürler olsun, binlerce şükürler olsun. Şu işte tarihi yazacağıma inanıyorum ve bu mücadelemi asla bırakmayacağım. Hiçbir zaman için bırakmayacağım. Solucan gübresi dünyanın düzenini kesinlikle değiştirecek. Buna emin olabilirsiniz. Bizim dışarıda bademlerimiz çiçek açtı bir haftadır. Tamamen badem ağaçları tamamen çiçek açtı. Ve şu anda üstüne kar yağdı. Bu kar yağmadan önce bir 20-25 gün öncesi yaprak çiçekler açmadan önce bu sıvı uygulaması yapmıştık. Normalde dün bir sıvı daha atayım dedim. Vazgeçtim işin gerçeği. Dedim o bir kere attığım sıvı etkili olacak mı olmayacak mı? Onu denemek için sıvı atmadım bakın. Ve sürekli her şeyde deneme yapıyorum. Aşırı derecede deneme yapıyorum. Ve bugüne kadar hiç beni hayal kırıklığına uğratan solucan gübresiyle yaptığım denemelerin hiçbiri beni bugüne kadar hayal kırıklığına uğratmadı. İnşallah bundan sonra da hayal kırıklığına uğratmayacak. Çünkü inandığımız bir iş, güvendiğimiz bir iş. Solucan gübresi Dünyanın dediğim gibi dünya düzenini değiştirecek tamamen ve kimyasal olan gübrelerden tamamen kurtulacağız. Ben size şimdi Fatih abim şu fotoğrafta attıydım ya ben sana bir domatesle ilgili. O kameraya bir tutayım. Ben onun hakkında da bir konuşmak istiyorum. Fotoğraf vardı değil mi sende?
Sayfada yayınla.
Sayfada yayınladıydı. Yenidünya Organik Limited şirketinde mi yayınladıydı?
Facebook.
O Face'deydi değil mi? Sen o fotoğrafı çıkardayım. Ben şimdi size beyler kameradan bir fotoğraf göstereceğim. O fotoğraf çok gerçekleri anlatıyor işin gerçeği. Konuşmaktansa o fotoğraf size her şeyi belli edecek şimdi. Güzel kardeşlerim. Şu fotoğrafı görebiliyorsunuz değil mi? İyi inceleyin. Şu televizyonda ekranı buraya yansıdı. Ha şöyle yan döndüreyim. Televizyon ekranı görünmesin. Şu fotoğrafta ne görüyorsunuz beyler? Bu fotoğrafta ne var biliyor musunuz? Bu fotoğrafta pazardan aldığınız domates evinize koymuşsunuz. Selenin içine koymuşsunuz. Kardeşimizin biri yayınlamış bunu, bayağı da oldu. Selenin içine koyuyor. Domates kök atıyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Bakın bir şuna bakın. Domates kök atıyor. Bu domates ne biliyor musunuz? Tamamen kimyasalla oluşmuş zehir. İyi inceleyin beyler. Üstüne dikme mikme yok, haberiniz olsun ha. Al dayım şunu. Şu anda yediğimiz meyveler ve zepseler tamamen zehir yiyoruz şu anda. Emin olun. Tamamen genetiğimiz değişti. Yapımız değişti. Ama çok yerde hiçbir şekilde kimyasal kullanmadan sadece doğal olaraktan hiçbir şekilde kimyasal kullanmadan doğal olaraktan üreticilerimiz de var. Kimyasalcılar 1'e 10 alıyor. Doğal olaraktan hiçbir gübre kullanmadan ama hiçbir şey sadece toprak anayla beraber 1'e 10 alırlar kana o çiftçilerimiz 1'e 2, 1'e 3 alıyor. Sadece zehir yememek maksadıyla. Biz şu anda burada işin neresindeyiz? Hangi evresindeyiz? Hangi devresindeyiz? Solucan gübresi toprağın yapısını değiştiren, tamamen organik hücrelerden oluşan, organik madde değerini içeriğine yükselten bir üründür. İki sefer dışkılama sonucu meydana gelen bir üründür. Önce büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar yedikleri otu, çörü, çöpü, yemi, arpayı onlar sindiriminden geçirdikten sonra, öğüttükten sonra biz bunları alıp bu küçücük minnacık İki barınağın arasında kalan küçücük solucanları solucanlara yediriyoruz. Ayrıyeten bir de onlar öğütüyor. Onların vücut yapısındaki enzimlerle beraber devasa bir, inanılmaz bir küçük dev adamlar devasa inanılmaz bir gübre ortaya çıkarıyor, dışkı çıkarıyorlar. Ve bu dışkı o küçücük minnacık solucanın vücudundan salgıladığı sıvıyla bambaşka bir ürün haline geliyor. Ve tamamen organik madde içeriğini tavan yaptıran bir ürün ortaya çıkıyor. Bunun adına derler solucan gübresi. Daha yeni ki domatesi gösterdim size. Ben onun gibi birçok örneği vardı aslında. Birçok örneği vardı. Her zaman videolarımda çok yüksek sesle bağırarak konuştum. Çok kızarak konuştum. Aslında hepsinin arkasında bir gerçek vardı. Emin olun, insanlara anlatırken gırtlağımızı patlattık. Hakaretleri çok duyduk. Çakallıkları çok duyduk. Hala YouTube'da yorumlar yazanlar var öyle yani. Düşünmeden, konuşmadan yorumlar yazan var. Tabi YouTube'da etkiniz ya. Önüne gelen bir şeyler yazıyor. Birilerini sebep bularaktan bize de laf atan insanlar var. İşini kötü yapan, çakallık peşinde koşan insanların yüzünden canı acıyan, yeni başlayan insanlar var. Onların yüzünden bize de çakallık yapıyorlar. Yapsınlar varsınlar ama ben onları hiçbir şekilde gaile almıyorum. Onları gaile alsaydık şimdiye çoktan işi bırakırdık. Ama onların cahilliğine veriyorum. Solucan gübresi dünya tarihinin, bence dünya tarihinin en değerli toprağı besleyen maddesidir. Biz dediğimiz gibi 2,5 yıldır, hemen hemen 2,5 yıl oldu. 2 yılı geçti. 2 yıl diyelim bunun adına biz. Küsuratını boş verin. 2 yıldır sürekli araştırmalarla geçti vaktimiz. Bu araştırmaları geçerken modern bir sisteme de geçemedik. Çünkü önümüzdeki devasa bir yol vardı. Altyapısını oluşturmamız lazımdı. Şu anda bile şu basit gördüğünüz canlı yayını bile <clears throat> güzel bir stüdyo yapıp daha güzel 4K veyahut da 1080 HP yüksek derecede bir yayın yapabilirdim aslında. Buna bile düşünecek fırsatımız olmadı. Şimdi yorumlara biraz geçelim. Yorumlarda kardeşlerimiz ne yazmış? Sizin yorumlara göre konuşacağım. Bir giriş kelimesi konuşması yaptık. Şu anda işin gerçeği yorumlara geçelim. Yorumlarınızı okuyayım güzel kardeşlerim. Selamlarınızı hepinize aleyküm selam dedik.
Şimdi Mustafa Karadeniz'den başlayalım. Yakında Stüdyo San canlı yayın profesyonel yayınlarda olacak. İnşallah, sadece sabır. Mustafa Karadeniz kardeşim, daha yeniki konuşmamda bak ben orayı okumadıydım. Dediğim gibi telaşımız çok büyük olduğu için, uğraştığımız şeyler çok büyük olduğu için bunlarla uğraşacak bir insan bulamadık daha bugüne kadar. Ama Yalçın kardeşimiz, reklam danışman şirketimiz, onun yöntemiyle inşallah bu işlerin de üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Her zaman geleceğiz yani işin gerçeği. O kardeşimiz bizim can yoldaşımız olacak. Bizim gücümüz, kuvvetimiz olacak. Emin olun. İlk adımlarından bir tanesini attı. Allah azim ise şu kar yağdı, ben bugün göndereceğim aslında. Pazartesi günü Pakistan'a paket gönderiyorum. Solucan. Pazartesi günü Pakistan'a solucan gönderiyorum. 20.000 adet. Ve de bunu Yalçın kardeşimiz, reklam danışman şirketimiz Yalçın kardeşimiz halletti. Ben çünkü yöntemini bilmiyordum, ilmini bilmiyordum, uğraşacak vaktim yoktu. Ve Pakistan biliyorsunuz, araştırmışsınızdır. Pakistan o kadar zengin bir ülke değil. Ve Pakistan'da da solucan gübresi yok. Ve bütün ülkelere bu şekilde yolunu bulduk. Bütün ülkelere buradan gübre harici solucan gübresi, solucan bile gönderebileceğiz. Oradaki insanların başlaması için. Bugüne kadar ben hiç solucan gönderir şunu bunu bahsetmediydim değil mi? Türkiye için bahsetmedim şimdi gerçi. Bahsetmeme de gerekiyordu ama Türkiye dışına açıldığımız için bundan sonra yurt dışına önce özellikle Türk devletlerine ilk hedefim o. Ben milliyetçi bir adamım. Önce kendi milletimin devletlerine gidecek. Ben milliyetçi bir insan olduğum için o taraflara gidecek. Ve o tarafları öncelikle büyütmeye çalışacağım. Orada işi çoğaltmaya çalışacağız. Onun yolunu da bulduk. Yalçın kardeşimiz reklam danışmanlık şirketimizin bize yaptığı faydaya bakın. Arada onu da tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Bütün üretici kardeşlerimiz sabırlı olsunlar. Çok yakında bütün Türkiye bizleri konuşuyor olacak. Mustafa Karadeniz kardeşimiz böyle bir yorum yazmış. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Bizim de amacımız, hedefimiz o. Ben sürekli bu konu hakkında insanlara, bazı insanlar çok sabırsız olduğu için bırakacaklar konuya geliyorlar, konuma geliyorlar. Ben onlara bu işi bıraktırmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum açıkçası. Sabırlı olmamız lazım. Sabırlı olmazsa eğer şayet sıkıntıya uğrayıyorlar ve bırakmak zorunda kalıyorlar. Bunun neticesinde sadece sabretmeleri gerekiyor kardeş. Mustafa Karadeniz kardeş. Sabırlı olmaları lazım.